Baba, bu iPhone mu?
Bak şimdi ben bir video
Ee, e, evin olduğu kişiler de öldü mü? Ee, evin sahibi öldü mü? Ne oldu? He?
Polis ekipleri şu anda kendi imkanlarıyla kovalarla alevlere mücadele ediyorlar. Gerçekten bir mahalle. Ver abi oradan. Bu videonun duymasını.
Tepedekini
Babanın evini kurtardım. Fotonun evi de kurtuldu. Abi hortum geldi. Abi,
Biraz şansını elini. Biraz şansını elini. Az bir sen. Şöyle şuraya da bir gezdirip yakamaz.
Oğlum daha bunlar tutuyor. Buradan niye suyu kestiniz ya?
Engelli yengem var içeride, engelli.
Yanıyor bak, halen de yanıyor.
Şu anda burası değil mi? Sizin ev bura mı?
Burası.
Müşteri olur şu an bir sıkıntı kalmadı. Buraya saracak bulma kabını.
Şu aşağıdaki bölümü daha iyi.
Orada çift taraf.
Bugün şehrimizin üç bölgesi Çerçiler, yine Çamdibi, Makasbaşı, Yeni Mahalle, yine Yeni Mahalle içerisinde bir küçük yangın daha vardı. Üç yangın aynı anda nüksetti. E, hamdolsun Karabük itfaiyemiz sürece müdahale etti. Şu an baktığımızda Çerçiler bölgesinin orman işletmemizin, işletmemizin itfaiyesiyle yine Yeni Mahalle, Yeni Mahalle bölgesindeki alanları da Karabük İtfaiyesi sayesinde kontrol altına aldık. Soğutma çalışmaları da devam ediyor. Halkımızdan tek isteğimiz lütfen herhangi bir yangına sebebiyet verecek, işte çevre atıkları olsun, yine köz olsun, sigara izmaritleri olsun, kesinlikle böyle bir şeye e, imkan sağlamayalım. Hakikaten burada itfaiye personellerimiz de cansiperhane mücadele ediyor. Halkımız yine Allah razı olsun. Tüm birimlerimiz cansiperhane mücadele ediyor. O açıdan e, ufak bir hatanın telafisi maalesef çok güç oluyor.
Tankeri.